Ya baba, sen bizi böyle okuldan kaçırıyorsun ama ablam eğer bunu duyarsa senin canını okur benden söylemesi.
Allah Allah. Şahsi çocuklarıma ne yapacağımı ona mı soracağım Allah?
Ya Recai dedem benim Hikmet abim olmadığımı öğrendi. Nasıl alacağız ki mirası?
Oğlum baban canlı paranın kokusunu aldı. Onu orada ölü bırakır mı? Ha? Dünden beri ben dükkanı bulmaya çalışıyorum. O para babanın cebini özledi. Fikri'ye olan özlemini gidereceğiz paranın oğlum. Hadi hadi. <laughs> Ah, geldik lan burasıymış. Kimse yok mu? Merhaba. Kimse yok. Vay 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 vay.
Ya baba bu ne eskici gibi ya. Sen bu adamın zengin olduğuna emin misin?
Kızım bunlar eski değil. Antika antika. Bak gördün mü ya? Parayla imanın kimde olacağı hiç belli olmaz yavrum. Oh, oh.
Merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba. Buyurun, hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Paramıza bakmıştık. Recai Bey'e bakmıştık. Biz onun ailesiyiz de.
Abimin dedesi olur kendisi.
Ha, siz Hikmet'in ailesi misiniz?
Evet, evet biz oyuz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hadi söyleyin de gelsin Recai Bey.
Ha, gelmedi daha.
Hadi ya gelme. İyi tamam bekleriz o zaman. Hadi bakalım hadi. Bir şey söyleyeceğim ya, bu gerçekten bu fiyat mı?
Evet efendim.
Vay anasının. Oh oh oh. Ne kadar? Hmm.
Dokunmazsak.
Aha. Şişt. Lan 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 faydasız kalk kalk geldi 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 kalk kalk.
Recai dedem. Dedem vallahi biz seni kandırmak istemiyorduk ya. Vallahi.
Kandırmak istedik ama neden diye bir sorsana. Çünkü biz sana Hikmet'i getiremedik. O yüzden kandırdık.
Sen üzülme diye kandırdık dedem.
Benim zavallı oğlum. Açlıktan kafayı yedi, tımarhaneye yatırdık. Fakirlikten delirdi çocuk. Biz de onu oraya bırakmak zorunda kaldık. O yüzden sana getiremedik.
18 yılın açlığını dayanamadı dedem.
18 yıl ben bunlara yedirmedim. Hikmet'e yedirdim. 18 yıl boyunca bu sabilere yediremediğim paraları bana verirsen ben de sana onun yerini söylerim Recai Bey. Haydi.
Dede.
Sarıl.
Dedem!
Sen de sarıl kız.
Benim dedem, dedem.
Ben de sarıl. Aa!
Ertuğrul!
Yok Fikri ben Fikri.
Recai Bey, hoş geldiniz.
Gel buraya. Kim bunlar?
Torununuzun ailesi Recai Bey.
Benim torunum yok ki. Sen geçiriver.
Kim geçiriyor? Geçiremez ya. Nasıl yok ya? Alo. Sen beni kandırdın demek ha. Gelip sen demedin mi? Ben senin oğlunun dedesiyim demedin mi? Mirası sana vereceğim demedin mi?
Durun yapmayın ya, öldüreceksiniz adamı.
Ölemez efendim. Bana o miras vermeden ölemezsin. Madem ki o çocuğu bana kakaladınız, o zaman onun karşılığını ödeyeceksin.
Çabuk emniyete ara. Ben tanımıyorum ki sizi.
Yok ya şimdi öyle olduk, tanımıyormuş. Nereye tanımıyorsun?
Bakın gerçekten tanımıyor sizi. Siz benimle bir dışarı gelir misiniz? Ben size dışarıda...
Ben yemem bu numaraları. Ben yemem bu numaraları.
Fikri Bey.
O ne ya? Ne oluyor ya?
Ya bakın anlamıyorsunuz. Recai Bey bunadı.
Bunun adı ne demek lan?
Yani motor çalışıyor ama direksiyonda kimse yok demek. Onun aklı bir gider bir gelir. Ama hatırlayınca bulacaktır sizi.
Ha! Aynı torunu gibi ya. Onun kafada gidik.
Niye öyle diyorsun Hikmet abime baba?
Ben ne diyeceğim ya? Peki ne zaman gelir kafa geri, ona göre bekleyelim.
Ne bileyim, tarifeyle çalışmıyor ki. Belki gelir, belki gelmez.
Neyse boş ver baba. Zaten gerçek olamayacak kadar güzeldi.
Bana bak, ben yine gelirim ha. Öyle huzuru bozup kaçmak yok.
Siz bilirsiniz.
Hadi hadi yürüyün gidelim, hadi hadi hadi. La bunlar var ya benimle kafa yaptılarsa bunlara var ya çok pis hesap sor.
Yok ya baba. Niye bir şey yapsın ki adamlar? Adam kendi geldi para vermek için.
Yazık ama üzüldüm adama. Duvar gibi bakıyordu bize.
Ya baba, biz şu korku evi işini yapalım mı ya?
Heh.
Bizim okul zengin milletlerle kaynıyor. Korkmak için para verecekler ya.
Lan bana ne onlardan ya, ben hayatta girer miyim bu toplara?
Ama baba ya. Hem sen söz vermiştin yardım edeceğine.
Ulan siz var ya kaç yaşına geldiniz hala bu babanızı tanıyamadınız ha. Ben ne yapayım öyle şeylerle? Hadi bakalım siz evinize, ben de işime gücüme.
Neyse öyle olsun. Eğer bize yardım etmezsen biz de karakola gidip sigorta parasını senin çaldığını söyleriz.
Hangi sigorta parası kız?
Ablamın adını kullanıp aldığın sigorta parası.
Ya Cemil abi 2 yıl hapiste başlıyor demişti değil mi?
Hiç valla. Hem ablam böylece parayı geri ödemek zorunda kalmaz.
Yuh lan, yuh size be. Ulan hepiniz bana çektiniz ha. Hadi hadi yürüyün halledelim şu işi, hadi hadi.
Vallahi çok güzel bir yer ya. Sen de beğeneceksin.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu tek kullanımlık bir şantaj ha. Böyle zırt pırt kullanırsanız ayağınızdan tavana asarım sizi. Hatta ne yaparım biliyor musunuz? Ablanıza gider söylerim bunlar okulu ekti falan derim.
Yuh baba ya, sen çıkarttın bizi okuldan.
Allah Allah, gideceksin onu Marco Paşa'ya anlatacaksın. Ah, yürüyün bakalım, yürü. Yürü.
Baba burası.
Vay vay vay. Ne güzelmiş ya. Şş, peki bit pire yok mudur ya? Ah. Şş. Bak bak bak. Lan ben burayı daha önce nasıl görmemişim ya?
Üstü de vay vay. Oo. Lan ben burayı daha önce nasıl görmemişim be? Allah! Çok güzel ya burası.
Ya güzel yer de bu adamlardan nasıl kurtulacağız?
Allah Allah. Niye kurtulacaksın kızım bu adamlardan, zavallılardan ya? Şişt. Siz çocukları korkutmak istemiyor musunuz?
İstiyoruz baba.
Bunlardan daha iyi korkutacak şey mi var lan? Ha?
Sence de biraz tehlikeli olmaz mı?
Tehlike mi? Siz çocukları pamuk şekerle falan mı korkutmayı düşünüyorsunuz ha? <laughs>
O zaman ben mahalledekilere haber veriyorum.
Dur dur Fiko. Şey söyleyeceğim. Sen hemen dön tamam mı? Oyalanma yani. Çünkü ben korkuyorum.
Ne korkuyorsun kızım ya? Babam var ya. Tamam. Ben toplayıp giderim. Oyalanmam.
Ya hadi baba bırak şunu artık ver.
Aa, bırak ya. Şş, ben halledeceğim. Şş, kalkın lan, kalkın, kalk, kalk. Şş, kalk lan, kalk, kalk. Benim sizle işim var. Çabuk, çabuk.
Ne işin var bizimle dayı ya?
Karışma, gel, gel, gel. Şş, kalk, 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 kalk. Gel bak, gel. Çek elini oradan, gel bak.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Ama harbiden korkutucu oldu ha.
Şşt lan oğlum hepsini bitiriyorsun. Biraz insan ol ya. Aa, lan faydasızlar sizi. Siz ne yapacağınızı anladınız değil mi?
Anladık be Fikri dayı, anladık. Geleni korkutacağız işte.
O kadar be ya. <laughs>
Ya baba hadi gidelim. Çok yoruldum zaten.
Dur be ya, Allah Allah. Şu bitsin ondan sonra. Çek elini ya.
Selam.
Heh, hoş geldin Pera. Teşekkürler İsmail getirdiğin için.
Önemli değil. Wow. Ötekilerden çok daha gerçek ve korkutucu olmuş. Hele şu turuncu şapkalı olanı gece görsem altıma kaçırırım ha.
Yok ya. Gördükçe alışıyorsun.
Al şunu oğlum cücü ya. Şş, hadi gidelim lan gidelim. Ölüyorum acımdan yemek yiyelim. Be!
Üf, ne yapıyorsun baba? O benim arkadaşım.
Baba mı?
Yok teyzesi.
Evet, babam o benim. Neyse gel gidelim.
Ya hadi Fiko, Kiraz, hadi geç kalacaksınız ablacığım.
Abla telaşlandırmasana ya. Babam bırakacak bizi okula.
Ha hangi babam bırakacak bakayım bu mu? Bak uyuyor. Allah Allah. Efendim?
Filiz, benim pek fazla zamanım yok, o yüzden acele konuşacağım yavrum.
Barış? Ay sesin gelmiyor ama çok uzaktan geliyor sesin.
Ya burası biraz kalabalık da o yüzden rahat konuşamıyorum da çok. Sen nasıl, savaş iyi mi?
Baba, baba,
baba, baba, ya baba.
Ya cücü istemiyorum ya.
Ya baba hadi. Ya baba.
Lan ne oluyor lan? Uyuyorum ya. Of.
Ya baba mızıkçılık yapmayan bugün korku evini açıyoruz. Bak ablam bizi okula götürürse bir daha oradan çıkamayız. Hadi baba söz verdin.
Ya bir gidin ya.
Vallahi sen bilirsin baba. Yürü Kiraz, gidip babamı şikayet edelim. Şu sigorta şeyi için.
Durun, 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 durun. Hani tek kullanımlıktı o şantaj. Siz suyunu çıkarttınız ya. Bak ben de giderim ablanıza derim ki bunlar her gün her gün her gün her gün okulu kırıyorlar derim. Ha?
Ya tamam da baba biz korku evi için istiyoruz. Yeni bir şey değil ki.
Kız açmadık mı orayı, açtık, daha ne istiyorsunuz?
Ya baba hadi sensiz olmaz ya. Açılışı var diyorum sana. Yardım edeceğine söz verdin.
Ya baba daha cücüyü de alacağız. İsmail'i de okula bırakacağız hadi.
İsmail'i niye biz bırakıyoruz ya? Cücüyü ne yapacaksınız? Oradaki ayyaşlar yetmiyor mu ya?
Cücü onlardan daha korkunç da o yüzden baba. Hadi ya bak şimdi ablam soru yağmuruna tutacak
tamam hadi yürüyün ya. Vallahi pişman ediyorsunuz insanı ya. Hayret bir şey ya. Ulan orada sıcak miras beni beklerken ben nelerle uğraşıyorum. Hay senin tipini ben ya.
Nasıl?
Tamam abi sen de hazırsın.
Ha tamam. Yerinize geçmeyi unutmayın ama. Ya baba, Cücü abi nerede? Bir tek onu hazırlamadık.
Gelir ya şimdi gelir, Allah Allah. Çağırdık ne yapayım gelir.
Biz geldik.
Aa, Pera? Nasıl çıktınız okuldan?
En yakın arkadaşım işletme açacak, ben de okulda duracağım. Şaka yapıyorsun herhalde.
Ya çok sağ ol da nasıl kaçtınız ki?
Kaçmadık aslında. Son iki ders dans seçmeleri vardı. Ondan izinliydik.
Süpersin Pera ya.
Korku evinin ilk açılışını bana yaptıracaksın değil mi?
Yaptırırım tabii, yaptırmaz mıyım? Bakalım korkunç olmuş mu?
Bakalım. Bartu, çocuklar hadi gelin başlıyoruz. Bartu benim kuzenim Kiraz. Okulda hiç karşılaşmadınız mı?
Yok, karşılaşmadık. Merhaba.
Selam.
Wow, güzel konsept. Sevdim. Biraz geleneksel, biraz orijinal. Vampir falan yapmacıklığına da girmemişsin. Güzel olmuş.
Evet öyle. Ben bilerek girmedim ben. Benim yaratıcılığımdan çıkıyor. Hepsi bu yüzden çok güzel yani bunlar. Hep bu yüzden bu kadar.
Allah Allah. Baba, hadi hazırız.
Ha evet. Evet baba şimdi hemen başlayacağız. Siz zaten nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Abi sen de şuraya geç tamam mı?
Hadi oğlum, hadi, hadi biz yukarı çıkalım.
Hadi. Evet.
Bunlar burada.
Boş ver sen.
Hemen başlayacağız birazdan.
Ne oluyor ya?
Cücü evladım nasılsın?
Oo, Recai amca, sen ne arıyorsun burada?
Fikri Beyefendi'yi ziyarete gelmiştim. Şimdi onlara gidiyorum.
Ha, onlar evde yoklar. Ben yanlarına gidiyorum. İstersen sen de gel benimle.
İyi o zaman. Sen bin arabaya, şoföre tarif et öyle gidelim.
Olur. Aa. Şimdi dümdüz devam et sen. Sahi Fikri'yi ne yapacaksın ki sen?
Ben düşün. Onca yıl torunuma bakmışlar. Gerçi haklarını parayla ödeyemem ama ben mirasımı Fikri Bey'e bırakmaya karar verdim.
Ödersin Recai amca. Fikri'nin hakkını en güzel parayla ödersin. Sen ileriden sağdan dön.
Çok güzel olmuş Kiraz ya. Hem gerçek hem değil gibi olmuş.
Oo, daha bitmedi. Şimdi bu taraftan.
Evet.
Koşun koşun, takip edin onu. Nereye gidiyorsun?
Ben şu Fikri'yi bulayım geleyim Recai Bey amca. Sen bekle burada.
Tamam yavrum ben beklerim. Sen işine bak.
Fikri! Fikri!
Burada ne yapıyorlar ki? Allah Allah. Merak ettim. Fikri Bey.
Vallahi iyi kafalar bunlar ha. Bize de iyi eğlence çıktı ha. Para kazanacak mısınız bu işten?
Ya bizim faydasızların işi işte. Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer burası para getirirse ben buraya çok pis çökerim ha. Ne oluyor lan? Ay, Cücü buradayım lan ne?
Ne yapıyorsunuz burada Fikri? Sana şey getirdim ben. Hikmet'in dedesi Recai amcayı.
Allah! Oğlum söylesene lan parayı Hamza gelmiş. Fikri. Fikri. Ay. Lan, lan. Adamın kalbine indireceğiz. Defol oğlum. Recai, Recai, Recai. Recai, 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 Recai. İyi misiniz? Recai amca, tamam, sakin ol, sakin ol. Aa, aa.
Çok yazık oldu be Fikri. Tam da mirası sana bırakacağını söylüyordu.
Yok lan asla. Recai abi, Recai abi, Recai. Şimdi ölemezsiniz. Asla, asla. Hadi, hadi, hadi. Gözünüzün yağını seveyim. Hadi, hadi.
Baba. Recai dedeme ne oldu baba? Neden yerde yatıyor?
Adamı öldürdük be Fikri. Ne yapacağız şimdi?
Ne?
Bu adamın şoförü nerede Fikri? Bakkala falan mı gitti acaba?
Ulan ne şoförü be? Adam ölmüş sen şoför diyorsun saçma sapan ya.
Ya baba ne yapacağız şimdi biz?
Nasıl öldürdünüz adamı baba ya?
Sizin saçmalıklarınız yüzünden korku korku diyordunuz al. Korkudan öldü adam be.
Ne diyorsun baba, bizle ne alakası var?
Ne yapacağız? Hepimizi hapse atarlar vallahi.
Ne hapsi ya? Ben bu yaşta hapse falan giremem.
Hangi yaşta girersin? Söyle ona göre organize edelim ya. Saçma sapan konuşmayın. Yürüyün gidin arabaya.
Ya baba sen ne yapacaksın? Nereye?
Ben bir çözüm bulacağım. Bana bakın kimseye tek laf etmek yok ha. Şişt, bana bakın kimseye tek laf söylemek yok ha.
Ne yapacağız rahmetli Fikri? Bir hastaneye falan mı götürseydik acaba?
Ben ölüye dokunamam ya. Şoförü gelir, o götürür onu hadi.
Burada mı bırakalım adamı Fikri?
Oğlum adam öldü lan öldü. Bizi alacaklar, cezaevine gönderecekler. Oğlum hapislerde çürüyemem ben ya. Kapalı alanda duramam ya. Ya bu niye öldü ya?
Ne yapacağız? Burada mı bırakacağız adamı Fikri?
Pera Hanım, gidiyor muyuz?
Evet çevir sen arabayı.
Polise mi gitsek ya? Cemil abi korur bizi.
Saçma saçma konuşmayın ya. Bu annemin kulağına giderse bir daha dışarı çıkarmaz beni.
Sizin aileniz de ne tuhaf he. O adam öldü mü gerçekten?
Yok. Eşek şakası yapıyor bize.
Niye laf soktun ki şimdi?
Şu an çok panik halinde olduğum için sen bile şirin gelmiyorsun bana.
Ne biçim konuşuyorsun kızım şirin falan?
Sen ne diyorsun Fiko ya? Babanız haklı. Kimseye tek laf etmek yok.
Başka ne yapacağız?
İyi tamam Kiraz hadi görüşürüz biz gidiyoruz. İyi tamam.
Ablama söylemeyelim bak.
Ya tamam zaten hapishane falan dedi.
Çocuklar, bitti mi işiniz? Recai Bey içeride mi hala biliyor musunuz?
Yo bilmiyoruz. Kim ki o? Yani biz öyle birisini görmedik, yok.
Hesap alabilir miyiz?
Olur abi, çay içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Eyvallah. Heh. Ne oldu?
Hallettik, bitti.
Nasıl halloldu?
Tahliye oluyor Barış.
Vallahi oh be. Nihayet abi ya.
Vallahi ya. Avukata güvenmiyorduk ama hallederiz hallederiz dedi, halletti vallahi.
Hakikaten ha.
Bir arada o Merve iblisi geldi. Bu sigorta parası suçunu ablanın üstüne atmaya çalıştı. Muhsin Bey yeni dava açacakmış, hallolur dedi yani.
Kızım.
Abi şu babamın yaptığı işe bak ya. Nelerle uğraştırıyor bizi.
Gelecek.
Aldı parayı, ablamın üstüne kaldı. O zaman gitsin itiraf etsin, şey yapsın, onu açsınlar dava.
Oğlum baban yapar mı o dediğini Allah aşkına ya?
Hadi geç anacığım, sen açlıktan bayıldın, çorba koyuyorsun hadi. Hayırdır? Ne işiniz var sizin okul saati? Ne?
Lan?
Elinize sağlık, teşekkürler.
Ha, ay. İyi günler. Arkadaşlarınızı da alır getirirsiniz bir gün inşallah. Sağ olun. İyi günler. İsmi nerede?
Okulda.
Sizin burada ne işiniz var?
Yok bir şey. Yok. Hayır yani ne olabilir ki? Hiçbir şey yok yani.
Abla. Abla biz yine katil olduk ya.
Ne? Nasıl oluyorsun? Ya delirdin mi sen?
Ne yaptınız? Yine ne yaptınız? Çabuk söyleyin.
Biz vallahi bir şey yapmadık ama biz Hikmet abinin dedesini öldürdük.
Ne?
Hikmet'in dedesi kim be?
Ay.
Recai amca!
Siz bana kalp çektisi geçirtip orada ölüme terk etmeye utanmıyor musunuz?
Ay merhaba. Ay Recai Bey merhaba. Ben Filiz Aktan. Hikmet'in ablasıyım. Çocuklarını buyurun Allah aşkına oturun. Buyurun.
Recai amca. Sen ölmedin mi amca?
Su içer misiniz? Çorba falan da var.
Anasından ölmemiş ya.
Savaş Aktan'a bakmıştım ben ama hapishanede bir bıçaklanma olayı olmuş. Buraya getirmişler.
Evet, Savaş Aktan gelmiş. Hastamız acil serviste şu anda. Bekleyin siz.
Tamam, sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sen açıldın mı ya?
Beni mi bekliyordunuz?
Sen ne bekleyeceğiz biz ya? Senin yüzünden milletin başına gelmeyen kalmadı, bir de soruyor mu utanmadan?
Farkındayım. Her şey için o kadar pişmanım ki.
Yani pişmansın da ben sana ne diyeyim ki kendini şu hale getirene kadar durmadın ki. E ne oldu bak işte al yine yaptığını kendine yaptın. Evet.
Yani ne deseniz ne yapsanız haklısınız. Ben yani nasıl özür dileyeceğimi bilmiyorum ama çocuklar sizi öyle o halde görünce korkmuşlar.
Ben babalarına kızıyorum efendim. Hasta adam öyle bir başına bırakıp gidilir mi? Ya kazara orada rahmetli olsaydım
Allah korusun.
kurda kuşa yem olacaktım.
Yani öyle olurdu tabii.
Vallahi öyledir bizim bey baba. Sen baştan ona bulaşmayacaktın. Ama yani sen de haklısın tabii, insan orada öyle yani kavun değil ki koklayınca anlayasın.
Siz babama bakmayın. Yani öyledir biraz. Ama Hikmet hala sizin torununuz. Şimdi bizim onu görmemiz yasak ama izin verdiklerinde ben size haber veririm. O da sizi gördüğüne çok sevinir.
Çok sağ olun. Siz iyi kalpli bir hanımsınız. Ben Hikmet'i mirasçım yapmak isterim. Ama babasına bir tek kuruş vermem. Affedersiniz.
Hadi ya.
Lan.
Yani siz nasıl uygun bulursanız. Ama dediğim gibi yani Hikmet sizi görürse çok sevinir.
Tabii tabii. Siz haberdar edin, o zaman gelirim ben. Bana müsaade.
Çok sağ olun, çok naziksiniz. Yani teşekkür ederiz olayı büyütmediğiniz için. Siz cezalısınız, bugün bulaşık yıkıyorsunuz mutfağa. Abla. Mutfağa gidin, parçalarım.
Abla ben de bir İsmail alayım okuldan geleyim.
Tamam. Buyurun, hoş geldiniz.
Recai Bey, Recai Bey. Ya sizden bir şey isteyebilir miyim?
Yapabileceğim bir şeyse.
Yapabileceğiniz bir şey. Benimle bir yere kadar gelir misiniz? Yolda anlatırım.
Geç, arabayla gidelim.
Sağ olun.
Be ah be, gördün mü yine kaçırdık lan parayı. Gördün mü?
Adam öldü Fikri. Biz ne yapalım?
Ya deme şöyle ya. Of. Ama parayı bana bırakacaktı değil mi? Öyle dedi değil mi?
He ama adam öldü Fikri.
Ya oğlum deme şunu ikide bir de ya.
İyi de adam öldü Fikri.
Lan sus! Vallahi kafanı kıracağım ha.
Ölmemiş mi Fikri?
Ya oğlum ne diyorsun sen ya? İşkembeden uyduruyorsun sürekli. Gördük ya adamı yerde yatıyordu takoz gibi.
İyi iyi de öldüyse bu senin oğlunun yanındaki kim be Fikri?
Allah! Allah! Vallahi ölmemiş. Nasıl biliyor musun? Vicdan azabından ölüyordum oğlum az. Ah, Recai amca, Recai Bey. Hoş geldin Recai amca. Buyur gel otur şöyle gel. Gel.
Hiç de hoş gelmedim Fikri Bey.
Niye ki?
Beni öldürmeye çalıştınız efendim. Bir de soruyor musunuz? Sizden şikayetçiyim.
Benimle ne alakası var ya?
Vallahi babacığım adama kalp krizi geçirtmişsiniz. Kapı gibi raporu var. Mirasıma konmak için beni öldürmeye çalıştılar diyor. Şoförü de şahit. Vallahi bir şikayet ederlerse var ya ömür boyu çıkamazsın hapisten.
Recai amca, Recai Bey siz beni tanımıyor musunuz? Ben böyle bir şey yapar mıyım ya?
Yaptınız efendim. Yaptınız. Ama oğlunuz beni şikayetimden vazgeçmeye ikna etti.
Bu. Hey! Aslan oğlum benim. Ne güzel yetiştirmişim seni. <laughs> Peki o zaman şimdi buraya niye geldiniz? Yoksa mirası bana mı bırakacaksınız ha? Ha?
Bu saatten sonra ne münasebet?
Vallahi baba tek bir şartla affediyor seni Recai Bey. Ablamı sigorta meselesinden kurtarıyorsun. O parayı nasıl kaybettiysen artık öyle de geri buluyorsun. Aksi takdirde beni öldürmeye çalıştılar diye şikayetçi oluyor senden. Bu.
Lan oğlum ablanın sigorta parasından Recai Bey'e ne?
Cezasız kalmanıza gönlüm el vermiyor Fikri Bey. Oğlunuz öyle bir şey önerdi. Ben de kabul ettim. Hadi iyi günler.
Recai Bey, Recai amca, Recai Beyefendi. Lan ne salaksın ya? Ne adamın kafasına bunları sokuyorsun ya?
Babacığım ya parayı buluyorsun ablamı kurtarıyorsun ya da polise gidiyorsun itiraf ediyorsun öyle ablamı kurtarıyorsun. Aksi takdirde Recai Bey. Bu.
Lan oğlum eğer miras alsaydık biz o para işini halledecektik. Şimdi ben o kadar parayı nereden bulacağım?
Vallahi baba orası beni o kadar ilgilendirmiyor ki. Yarına kadar parayı buldun buldun. Bulamadın anladın sen o meseleyi. Görüşmek üzere hoşça kalın. Cücücüğüm afiyet olsun. Bugün katılamıyorum aranıza. Benim yerime de şey yaparsın sen. Hadi Fikri Bey görüşürüz.
Lan senin tahtasını...
Hadi bay bay. Hadi.
Lan! Lan bunlar evlat değil. Bunlar var ya sırtlan sürüsü şu sırtlan sürüsü. Kime çektiniz lan siz? Kime çektiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.